Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile serisiyle beraberiz. Gene Stein'e atladım. Ayak sesleri duyuyorum. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenirseniz de like atmayı... Hop! Sen nereye giriyorsun ya? Kapıyı çalar bir insan. Terbiyesiz herif. Hadi. Evet gördüm. Kaçma, nereye kaçıyorsun ya? Nereye kaçtığını sorabilir miyim? Hop! Arkamdan geldi. Aha. Anam. Mermim. Gel. Yat oraya sen. Sanırım sen botsun. Diğerleri nereye gitti ya? Heh, buldum beş elli altı. Şunu bir reload edeyim. Şunları alayım. Şunu bir çalmasınlar. Duyuyorum. Aha. Lan. Lan bir şarjör attım, bir tanesi bile değmedi ya. Hayret bir şey. Sıkıştım burada. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bak. Ya bir dur, bir dur, tamam. Git kendi dünyanda takıl. Diğerleri nerede? Duyuyorum. Aha. Benim binaya girdi. Bana doğru gelecek herhalde. Angel yat bakayım yere. İyi takip ettin beni. Daha demin zaten elimden kaçtın. Şimdi lobiye selam söyle. Kanala da abone olup like atmayı unutma. Dört leşimiz var. Karşımızda yirmi dört kişi var arkadaşlar. Susturucuyu alayım. Şunları toparlayayım. Hani neredesiniz ya? Duydum. Ya oğlum bir uzak gidin ya. Bir uzak gidin ya. Sonra bot vurdun diyorlar habire. Airdrop düşüyor. Şu airdrop'a doğru yaklaşacağım. Orada gerçek birilerini bulabilirim büyük bir ihtimal. Evet geldik. Şurada az bir bekleyelim. Çünkü bu hatayı, bu hatayı hep yapıyorum. Direkt atlayınca mutlaka birileri pusu... Araç geliyor. Hop.
E biz o airdrop'u bekliyoruz kaç saattir. Yani sen gelip alıp gidecek misin yani? Bu nasıl bir mantık? Neyse. Kanala abone ol. Like atmayı da unutma. Başka var mı kimse? Altı leşimiz oldu. Karşımızda da altı kişi kaldı. Görem... Aa, gördüm. Bir cover alayım ilk önce. Sana bir... Aha ıska tüh. Ya. Bas spreyi ne uğraşıyorsun A V M ile ya. Evet, karşımızda dört kişi var. Biri karşıdan pıt pıt atıyor ama neredesin? Göremiyorum seni, neredesin? Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone sayımız artıyor. Ayrıca kanala abone olmak kesinlikle ücretsiz. Bundan da haberiniz olsun. Bol bol abone olun kanala. Hadi bakayım. Niye etrafta kimsecikler yok? Arkam temiz mi acaba ya? Aha. Ses duydum. Şurada birisi var. Ses duyuyorum. Yakın. Neredesin? Aha, orada gördüm seni. Ama şu yakınımdaki nerede? Bunu halletmeden... Aha, geliyor. Hop. Oğlum dibimde ne işin var senin ya? Şimdi karşıdaki kaldı. Tamam. Diğeri nerede acaba? Son çatışma için hazırlıklarımızı yapalım. Neredesin? Hala taşın arkasında mısın? Çakal, görmedim zannetme. Yılan. Pislik. Neyse, kanala abone ol. Ortalığı sis mis attılar. Toz duman yaptılar ya. Evet. Birebir kaldık. Hadi. Seni öldürürsem videoyu atacağım. Öldürmezsem atmayacağım. Hadi bakayım. Evlerde misin? Neredesin? Arkamda falan değilsin değil mi? Şu evdesin kuvvetle muhte... Evet. Gel bakalım. Hop. Atla.
<laughs> Birincilik geldi. Evet arkadaşlar, on leş, bin yüz yirmi üç hasar. on leşe göre normal. Abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımın devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.